Devletin kendi Alevilerini yaratma konusunda bir adımı var. Bizler Alevileri temsil etmiyor bu talepler. Hiçbir tanesi de bizim talebimiz değil. Kendilerince uydurdukları birkaç Alevi derneğiyle beraber yaptıkları açılım, bu ülkedeki yaşayan yıllardır dişiyle tırnağıyla yapılmış cemevlerine bir darbedir. Dişimizle tırnağımızla yaptığımız, emeklerimizle, çocuklarımızla beraber ördüğümüz evlerimizi e, devlet eliyle darbe yapıldı ve bu darbeye tabii ki biz direnç öreceğiz. Biz darbelerin hepsine karşıyız, buna da karşıyız. Yani Alevileri dün cümbüş evi e, dedikleri cemevlerine e, kayyum atamalarına tabii ki müsaade etmeyeceğiz. Alevileri yok sayan, kültürümüzü ve inancımızı yaşamamıza engel olan devlette tabii ki karşı bir duruşumuz sergilenecektir. O insanlar öncesinde katledilen canlarımızın hesabını verecekler. Bunları söylemeyen, onlar bizim için şöyle böyle iyiler, güzellemeleri geçmişi unutturamaz bize. Önce geçmişle hesaplamaları lazım. Geçmişimiz var ve bunların da bir geçmişi var. Yani biz bugün bu ülkede var olmadık. Biz yüzyıllardır bu ülkede e, ve bu topraklarda zulüm görüyoruz. Biz buna karşı direnç ördük ve bugün dişimizle tırnağımızla burada hala varız. Karşılarında hem de daha da güçlü bir şekilde varız. Yani dün nasıl ki Pir Sultan'ı dize çöktüremedilerse bugün de o Pir Sultan'ın torunlarını dize çöktüremeyecekler. Yani biz devletin Alevisi olmayacağız sonuna kadar söylüyoruz. Devlet Bahçeliler bir geçmişleriyle hesaplaşsınlar. Alevilere söz söyleyebilecek lafta ya da bir şeyler verip lütfedebilecek durumda, konumda olduklarını düşünmüyorum. Diyanet kapatılsın diye biz yıllardır sokaklarda, alanlarda, eylemlerde bağırıyoruz. Tabii Diyanet kapatılsın. E, Diyanet kapatılsın derken Alevi Diyaneti kurulsun demedik biz bunlardan. Talebimiz bu değil ki bizim zaten. Devlette bakanlık istemiyoruz. Biz Alevi çocuklarımızın ayrımcılığa uğraş, uğramasın diye savaş veriyoruz. Biz devlet dairelerine alınmayan hakimine, savcısına, avukatına, memurlarına bakın. Savcılara bakın. Alevi var mı yani? Aleviler hep memleketlerinden, kimliklerinden, mücadelelerinden dolayı öteleniyor.